Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme salli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimizin ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Kalem suresinde otuz ikinci ayeti okuyalım inşallah. Oradan devam. Umulur ki Rabbim bize onun yerine daha hayırlısını verir. Şüphesiz ki biz bütün teveccühümüzü Rabbimize çeviriyoruz. Evet, daima Allah'tan hayır istemek, daima Allah'a yönelmek kulun en önemli görevi. Ne verirse zaten O verir. Rızkı veren Allah'tır. Kullar sadece sebeplere tevessül ederler, sebepleri yerine getirmeye çalışırlar. Ama asıl itibariyle rızkı veren Allah'tır. Yediğimiz, içtiğimiz, bütün hatta giydiğimiz, kullandığımız her şeyi aslında nimetin üç tane farzı var. Bunu insanlar bilmiyor. Yani belki maddi olarak saymıyor da e, inanç olarak kabul ediyor. Bunlardan birinci farz, en önemli farz, bütün bu bize verilen nimetleri Allah'tan olduğunu bilmek farz. Yani ben çalışıyorum da, işte ben kazanıyorum da veya ben işte çocuklar bunu babam alıyor veya büyükler bunu benim patronum verdi vesaire. Bunlar boş sözler aslında. Onlar sadece gözüken yönü. Esas itibariyle veren Allah. Allah'tan olduğunu bilmek farz. İkincisi, elde ettiğimiz, kullandığımız yemek, içmek, giymek, oturduğumuz ev vesaire hepsini helal yoldan elde etmek. Bu da farz.
Şimdi maalesef insanlar bu hassasiyetini kaybettiler. Yani Allah'ın farzı belli, haramı belli. Mesela faiz konusu en çok insanların zaafa düştüğü nokta. Tamam biliyorum işte faiz haram da ama lakin ve lakin ancak cümlesi kurarak ondan sonra işte kendine göre faizli bir ev almak ya da araba almak ya da başka bir şey almak kendine caiz görmeye çalışan insanlar azımsanamayacak kadar çoğaldı. Ve tehlikeli bir boyutu var bunun. Eğer bunu haramı kendine göre helal sayarsa kişi küfre girer. Haramı işler de biliyorum günah ama ne yapayım deyip de işliyorsa büyük günahkar olur. Ama haram haramdır, ben kesinlikle ondan uzak duracağım derse Allah ona bereket verir, huzur verir, muhabbet verir. Her güzellik onda olur. Kullandığımız, yediğimiz, içtiğimiz bütün nimetlerin üçüncü farzı nedir? O üçüncü farzı da şükretmek. Yani Allah'a teşekkür etmek. Allah'a teşekkür etmek, kullara teşekkür etmekten daha önemli aslında. Ama maalesef insanlar bir insandan bir iyilik görse, hani söz gelimi bir kahvenin kırk yıl hatırı olur derler ya, birisinden çay içmiş olsa, bir kahve içmiş olsa veya bir ufak bir iyilik görse, teşekkür ederim, teşekkür ederim, bir memnuniyet, bir bilmem böyle e, güzel, o da güzel bir davranış da, yahu gece gündüz sana nefes veren, su veren, yiyecek veren, giyecek veren, can veren, güneşi hizmetine vermiş, ışık veren, ısı veren Rabbini teşekkür etmeyi bilmiyor. Namaz kılmıyor, diğer ibadetleri yapmıyor, kötülüklere gidiyor. Ama bir insan iyilik yaptığı zaman teşekkür ederim, teşekkür ederim. Allah'a teşekkür etmeyi bilmiyor, nasıl olacak? Onun için Allah'a hamd etmek, şükretmek farz değerli kardeşlerim. Allah'a teşekkür etmek, şükretmek, hamd etmek de üç, üç şekilde oluyor. Birincisi, Tabii kalben Allah'a teşekkür etmek, ondan memnun olmak, ondan razı olmak. İkincisi fiili olarak onu emirlerini tutmak, yasaklarından kaçmak. Üçüncüsü de kavli şükür, yani dilimizle elhamdülillah demek. Evet ve Allah-u Teala'nın nimetlerini insanlara anlatmak da kavli şükür olur. Duha suresinin son ayetinde فَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ buyuruyor Rabbimiz. Ne demek? Allah nimetlerini o surede sayıyor sayıyor, en sonunda da buyuruyor ki öyleyse diyor peygamberine ve dolayısıyla bize benim nimetlerimi, Rabbinin nimetlerini insanlara anlat diyor. Öyleyse biz her ortamda Allah'ı ve nimetlerini bir vesile yapıp anlatmamız gerekiyor. İnsanlar konuşurken maalesef çabucak gıybete dalıyor. İnsanların huyu bu. Yani bir şey güzel konuşursun, konuşursun, aradan bir nefes alırsın, insanların haline şöyle biraz bırakırsın, hemen ya filan şöyle yapmış deyip başlıyor. Gıybet eden insanlar boş insanlardır, basit insanlardır. Bir kitapta okumuştum da çok hoşuma gitmişti. İnsanların akıl seviyesi, fikir seviyesi şu üç şeyle belli olur diyor. Konuştuğuna bakacaksın. Birincisi diyor, büyük insanlar fikri, düşüncesi, aklı, zekası yüksek insanlar her konuştuğunda Allah'ı hatırlatacak ibretli bir şey konuşurlar diyor. Ne konuşursa konuşsun, sonuçta Allah'a döndürür o seni. Başta peygamberler olmak üzere Allah'ın sevgili kulları hep böyle konuşur. Böyle konuşan ben birçok kişi tanıyorum yani. Ne zaman yanına varsam hemen Allah'ı hatırlatacak, Resulünü hatırlatacak, güzel insanları hatırlatacak şeyler konuşuyor. İkinci tip insan, Günaha girmez ama işte günlük olaylardan, haberlerden konuşur. Ya işte bugün hava sıcak oldu. İşte şu işi yaptık, bu işi yapacak, işte geçmişte şöyle yapmıştık diyen tipler. Buna orta akıllı diyelim. Bir de basit fikirli, basit insanlar var. Bu insanların işi, gücü, aklı, fikri hep gıybet. Yani bir nefes alma yeter ki yanında hemen başlar Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı kim ise çekiştirmeye başlar. İşte bu basit insanlardan fazla düşüp kalkmak doğru değil. Bir zamanlar camiden çıktık, memleketteyken olan bir şey söyleyeyim. İşte hocam dediler, camiden çıkıyorsun, iki kelam edelim ya, gel sohbet et. Hay hay dedim, siz sohbet istiyorsunuz da ben yapmaz mıyım? Gittik bir çayhaneye, çay ocağına, oturdular masaya güzelce, iyi. Efendim ben de güzel bir mevzu açtım, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Güzel. Ondan sonra çaycı geldi, çay dağıtıyor. Ben şöyle biraz geri çekildim. Şöyle oturdum, sessiz kaldım. Hemen birisi atıldı öbürüne, dedi ki, filanın gelini kaçmış, haberin var mı? Allah! Hani bir çuval incir berbat etti derler ya. Bu neyin nesi dedim şimdi? Biz sana ne anlattık şimdi? Dedikodu yapma, gıybet etme. Çayımı bir iki yudum aldım. Allah'a emanet olun dedim. Burada da böyle bazı arkadaşlar var maalesef. Yani güzel konuşuyorsun, konuşuyorsun. Başlıyor bir tanesini hemen atmaya. Belki farkındasınız. Ben hemen odama çekiliyorum. Niye? Başladı lüzumsuz. Onun için konuştuğumuz zaman gıybete dalmamamız lazım. Yaptığımız bütün ibadetler gidiyor gıybet olduğu zaman. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizi her zaman hakkı söyleyen, hakkı savunan, hak konuşan, hak yolda olan, hakkı tutan, hakka koşan, hak yolda ölenlerden eylesin inşallah.
İşte azap böyledir ve ahiret azabı daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Hani dünkü sohbetimizde geçti ya, o ayeti tamamlıyor şimdi Cenab-ı Hak. Bahçe sahipleri bahçelerindeki meyveleri, sebzeleri insanlara yedirmemek için hadi diyorlar sabah erkenden gidelim de yiyecekleri, şeyleri, meyveleri kimse görmeden evimize getirelim. Tabii Allah böyle kötü niyetli insanların bahçesini helak ediyor. Bir soğuk vuruyor, yakıyor. Varsalar ki bahçelerini tanıyamıyorlar. Ne oldu bize diyorlar. Sonradan düşünüyorlar ki bizim niyetimiz bozuktu. İnsanlara yedirmedik, içirmedik. Dağıtma niyetimiz olmadı. Allah da mahvetti. Eskiden bizim işte yaşlılar biliriz çocukluğumuzda, e, affedersin eşekle tarlaya giderlerdi. Bağda üzüm, tarlada karpuz, işte salatalık ne varsa eşeğin heybesine kollardı. Heybe deriz, bilmiyorum şimdi ne derlerse. İki tarafına salınan şey var ya. Doldururlardı. Yolda çocuk görse, birisi görse verirdi. Birisi görse verirdi. Benim tanıdıklarım var. Eve geldiğinde çoğu zaman <laughs> boşalırdı yani. Böyle cömert insanlar vardı. Şimdi öyle bir ortam yok maalesef. Allah hepimizi cömert eylesin. Ayet devam ediyor. Şüphesiz ki korunan takva sahipleri için Rablerinin katında naim cenneti vardır. Evet. Takva kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki yüz seksen civarında geçiyor. Takva. Yani Kur'an-ı Kerim altı yüz sayfa, iki yüz seksen üç yüz civarında geçiyor. Hemen hemen iki sayfada bir takva kelimesi geçiyor. Takva sahibi olun, Allah'tan korkun, Allah'a saygılı olun e, emri yani. Allah takva sahiplerini sever buyuruyor Kur'an'da. Öyleyse biz de takva sahibi olmamız lazım. Muttaki olmamız lazım. Güzel kul olmanın yoluna gitmemiz lazım.
Böyle üst seviyede bir kul olmamız lazım. Sürekli söylerim ya, üç çeşit insan var Kur'an'a göre. Vakıa suresinde geçiyor. Bir sağcılar, bir solcular, bir de önden gidenler. Sağcılar müminler, günahkar, işte orta müminler. Günahlarda olsa bile sonuçta mümin. Solcular kafirler. Kur'an ifadesi, siyasi anlamda söylemiyorum. Önde gidenler demek mukarrebun ve sabigune, sabikun diye geçen bir ayet geçiyor orada. Ee, önde giden, en üst derecedeki evliyaullah dediğimiz, arif zatlar dediğimiz, peygamberler, sıddıklar, salihler dediğimiz insanlar, o insanlar işte ondan olmamız lazım. Ondan olabilirsek cennetin en üst seviyesine, sekizinci derecesine ve de Allah'ın en çok cemalini gösterdiği kimseler zümresine dahil olmuş oluruz. Yani çıtayı yüksek tutacağız. Şimdi bir adamın dünyadaki bir çalıştığı yerde işçi olsun, memur olsun veya esnaf olsun, bir kendisine göre bir hedefi vardır mesela. Der ki, eğer memursa ben bu dairenin müdürü olmalıyım. İşte önce şef olayım, sonra bilmem ne olayım, en sonunda genel müdürlüğe kadar çıkayım diye hedef koyar adam. Bir esnafsa işte şöyle iş kurayım, şöyle holding olayım der, bilmem ne der, bir hedef koyar adam. Biz de ebedi hayatımız için bir hedef koymalıyız. Demeliyiz ki ben Allah'ın en çok sevdiği bir kul olmalıyım. Mukarrebun kulu olmalıyım. En yakın kul olmalıyım diyerek gece gündüz çalışmalıyız. O zaman Allah bize yardım eder, yar ve yardımcımız olur. En çok sevdiği kulu oluruz değerli kardeşlerim. Evet, ayet devam ediyor. Ya artık Müslümanları suçlular gibi yapar mıyız? Neyiniz var, nasıl hükmediyorsunuz? Yoksa size ait bir kitap var da onda şu dersi mi okuyorsunuz? Siz bu alemde neyi seçerseniz mutlaka o sizin olacak diye.
Kafirlere sesleniyor Cenab-ı Hak. Sizin bir kitabınız var da dünyada neye sahip olursak o sizin olacak diye bir e, kitabınız mı var diyor. Yoksa size karşı üzerinizde kıyamet gününe kadar sürecek yeminler mi var? Siz ne karar verirseniz mutlaka o öyle olacak diye. Sor bakalım onlara, aralarından hangisi buna kefil olacak? Yoksa onların ortakları mı var? O halde eğer iddialarında doğru iseler ortaklarını getirsinler. Gerçek ortaya çıkıp iş büyümeye başladığı gün secdeye çağrılırlar ama o zaman güçleri yetmez. Evet, yani size ne oluyor diyor, dünya dünyada çok uzun yaşayacak gibi, kıyamete kadar yaşayacak gibi davranıyorsunuz. Kefiliniz mi var? E bizim yarın yarına çıkacağımıza kefilimiz var mı? Kıyamete kadar değil de yarın çıkacağımıza hani bir senedimiz var mı? Yok. Yani bir nefeslik canımız var. Şurada duruyoruz. Hani bir nefes içimizden bir ruh anında çıkabilir. Geçerik gideriz. Onun için hiçbir şeyimize güvenmememiz gerekir. Cenab-ı Hak ahirette diplomasını güzel alanlardan eylesin. Şimdi dünyada diplomayı pekiyle alan bir çocuk okulda elinde karne, biz eskiden öyle olurdu, karne dağıtılırdı. Peki, yıldızlı peki falan derlerdi işte böyle. Alan bir çocuk böyle elinde sevinçle gider. Herkes görse de karnen nasıl bakayım evladım dese de gösterse, ooo maşallah ne güzelmiş, al sana bir şeker. Yani çocuk sevinir böyle, sevinçten herkese göstermek ister. Ahirette de öyle, öyle olacakmış. Kitabını sağından alan insanlar öyle sevinecekmiş ki, ayette diyor, kendi tanıdıklarına, ehline giderken bakın bakın benim kitabıma, ben kitabımı sağdan aldım, ben cennetlik oldum diye böyle sevinçle çığlığı atacakmış ya. Ebedi bir saadet ya. Sonsuz cennete gidiyor artık. Cehennem mehennem yok, bitti. Öyle kaygı da yok, korku da yok. Gidiyor, cennete gidiyor. Sevinecekmiş.
Ama ve lakin kitabını soldan alanlar cehenneme düşecekler de yer yarılsa da şu yerin dibine batsam, hayvanlar orada toprak olacakmış e, hesap gününde, hesap görüldükten sonra şu hayvanlar gibi toprak olsaydım keşke diyeceklermiş. Onun için sevgili kardeşlerim, Rabbimiz orada sevinç çığlığı atan, kitabını sağından alıp böyle cennete koşan, çoluğumuzla, çocuğumuzla, bütün camimizle, cemaatimizle ümmeti Muhammed'i onlardan eylesin inşallah. El Fatiha.